Herkese merhaba arkadaşlar.
Hacker mı gelecek?
Bugün Brawl Stars oynayacağız.
Bay bay hacker geldi. Hayır, daha çok zombi geliyor. Bana zombi gönderdi.
Kupa nasıl kapı kasılır?
Oo, dışarıya bir sürü zombi gönderdi. Ama benim minigun'ım var dostum. Bu biraz kolay olacak be. Hacker abim be. Bu biraz kolay olacak be abim be. Abi bitti ya. <laughs> Temizledim herkesi. Hop. Ah, hayır, hayır. Oha, oha, oha. Hop, hop. Bir tane kaldı geriye.
Çekmiyor ki. Gelmek için
Ee, bundan hayatta kalamaman gerekiyordu.
yetmiş üç karakterim var.
Abi minigun'ım var.
Ve kodumu yazarak girebilirsiniz bana.
Bir daha zombileri temizledim.
Şu an başlıyor. Şu an başlıyoruz.
Öldüm evet.
Ben video çekmeden nasıl Brawl Stars oynadığımı göstermeye çalışacağım. Onu anlatacağım. Ya of. Tableti kırabilirim. Brawl Stars sayesinde üç tane tablet kırdım. <laughs> Lan. Nasıl?
Tuzağıma düştün. Aha, yerden lav yükselmeye başladı. Kaybetmeye hazır ol. Hayır, kaybetmeyeceğim ki.
Sesini kız.
Buradan çıkarım oğlum ben. <laughs> Dur bakayım. Aa, aa. Buradan karşıya geçilmiyor.
Annem uyuyor, annem uyuyor, annem uyuyor.
Aa, ne oluyor lan? Aa, arkadaşlar bana saldırmaya başladı. Oha. Aa lan. Hıyar. Lan.
Durun bir dakika.
Aa! Lan ölümsüz bu. Ölmüyor. Abi sen niye ölmüyorsun? Abi sen, abi sen niye? Abi, abi niye ölmüyorsun?
Ömer, sesini kız.
Oğlum ölmüyor bu. Bu adam ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Abi niçin ölmediğini sorabilir miyim? Bana zombi gönderiyor.
Sesini kız.
Bana zombi gönderiyor.
Annem uyuyor, babam uyuyor.
Abi ölsene.
Video çekeceğim.
Aa, zombi ölmüyor lan. Hayır, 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 aa, hayır, hayır. Aa, hayır, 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 hayır. Dur, dur yapma. Abi, abi dur. Bana füze atıyor. Bana füze atıyor. Dur. Hop.
Kapıdan çağırıyorum babamı.
Aha. Aha.
Dal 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 dal.
Baba. Baba.
Bir daha. Ah, kaçtı. Kaçtı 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 kaçtı. Bir sonraki sefer onu öldüreceğim. Arkadaşlar bu hacker'ı öldürmem lazım. Ama kolay olacak ya. Kolay kolay ben bunu öldürürüm.
Kapatma ya.
Lan vurma bana. Bana saldırma. Tamam tamam. Çok da telaş yapmamıza gerek yok.
Bak bu olur.
Bu kolay arkadaşlar. Bu hacker'ı yeneceğiz. Kolay olacak. Sıkıntı yok. Bana şimdi zombi yollayacak.
Tamam.
Aynen. Zombileri öldürelim hemen.
Video çekiyorum video.
Zamanım varken çabuk çanta basmam lazım. Aç çantayı. Aç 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 aç. Aç çantayı. Çabuk minigun al. Sen bir daha saldırsana bana. Sen bana yiyorsa bir daha saldırsana. Minigun'ım var oğlum elimde. Gel gel. Gel gel minigun'ım var gel. Bir daha saldırsana bana gel. Gel gel. Gel ya sen gel bak ben sana ne göstereceğim. Gel gel. Ha gel. Hadi gel.
Sesini kıs, video çekiyorum ha.
Tamam. Aa, evet.
Sesini kıs oğlum.
<laughs> Hayır.
Ha, tamam tamam.
Ölmedi.
Arkadaşlar ya
Gördünüz mü? Evet. Hacker'ı yenmeyi başardık arkadaşlar. Hacker'ı yenmeyi başardık. Yes be. Evet. Ondan dinlediğiniz için teşekkürler.
Allah.
Vay be. Vay be. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel yapmışlar bunu. Bayıldım. Oyunu tek kelimeyle bayıldım.
Bir yıl sonra Instagram'da bir tane hesap açacağım.
Bugün sizlerle birlikte Roblox'un yeni getirmiş olduğu bu mükemmel güncellemeye bir bakalım dedik.
Hayır ben senin
Belki bu oyunun eski Roblox versiyonu da var. Daha bir sürü oyunun eski Roblox versiyonu da var. Tabii ki de sizler güzel bir like atarsanız belki de annemle oynarım. Hiç belli olmaz.
Bak oynama yoksa dayak yiyeceksin.
Annem eski Roblox'a hiç alakalı. Belki anneme eski Roblox'u öğretirim.
Video çekiyorum bak. Bak bu ne?
Hiç belli olmaz. Sizin like'larınıza ve abone olmanıza, yorumlarınıza bağlı.
Bu ne? Görüyor. Görüyor.
Yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma kanalıma hoş geldiniz.
Küserim.
Bugün Berat ile birlikte gaz setini yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız.
Sesi
Hoş geldin.
Hoş buldum.
olmasın, erkek sesi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oynayalım.
Başlıyoruz. Şimdi öncelikle arabamızı yapalım.
Tamam.
Aa, araba alsa mıydım acaba bize?
Erkeğim, kız değilim.
Aa, senin araban gelmiş buralara.
Yok kızsın sen.
Var var. Bende Formula bir var ama e, biz Formula bir ile ikimiz aynı anda gidemeyiz.
Ben erkeğim, kız değilim. Kız. Kız değilim.
Evet.
Kızsın.
E, ama ben e, bence sen Formula bir arabasını kendini bir göster.
Erkeğim, erkeğim, erkeğim.
<laughs> Sen de başka bir şeyle mi geleceksin?
Bir gazla aynen. Aynen. Ben de diğer arabayla geleceğim peşinden.
Tamam, birlikte gidiyoruz o zaman.
Yani çok çılgın olacak. Birlikte yaptığımız sandalye de yaptık ama bu oyun çok çılgın.
Arkan kaşınıyor.
Ben bunda bir türlü ne şeyleri anlamıyorum. Mesela şimdi ben bu arabaya ne katacağım?
Ya atma.
Gaz mı katacağım? Yok. Burada altmış litre yazdığına göre benzin katacağım, değil mi?
Aynen. Bak bu sen şimdi kırmızı bidonu ona koy Ceren.
Orada iki tane sopa var.
Ee, mesela bu gazla çalışıyor.
Annem bizi onunla dövüyor, babam bizi onunla dövüyor, bilmiyorum.
Ona gaz koyman gerekiyor. Ben de şimdi diğer arabanın yanına gideyim.
Nereden an? Ha, gazla çalışıyormuş. Evet, tamam. Üzerine gel.